Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Yayınımıza devam ediyoruz. Release günümüzde 3. Bakacağımız isim ALLAME IRA diye bir şarkı çıkarmış. Şarkımız klipli. Mekavor takip etmiş bu arada, hoş geldin. Bakalım Allame'nin şarkısına geçelim yavaştan. Beklentim tabii ki yüksek.
Heyecanlıyız.
ALLAME iyi bir isim zaten biliyoruz.
Var mı alt yazı? Umarım vardır ya. Klibi izlemek istiyorum.
Alt yazı yok maalesef ama yapacak bir şey yok.
Otomatik. Boş ver. Yapacak bir şey yok.
Zaten izleyeceğiz klibi. Allame'nin sözleri anlaşılıyor zaten. Bakalım. Bir producer falan da hemen bakalım. Aa bu şey ya. Bu Saligi albümü çıkıyor ya, toplama albüm. Biliyor musun onu?
Hayır.
Bu şey kanka bir tane yönetmen vardı. Kimdi o ya? Yönetmen. Ha, Ömer Çelik. Bak Ömer Çelik toplama bir albüm yapıyor. Konsept bir albüm zaten. Bu Saligia, Dante'nin bak ile ha, buradan bir konsept albüm.
Evet, okudum burayı.
Burada işte ALLAME olacak, Şehinşah olacak.
Enver isimli kullanıcı abone oldu. Aramıza hoş geldin Enver.
Enver hoş geldin.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Kick'te abonelik özelliğimiz de aktif oldu arkadaşlar. Onu da duyuralım buradan. Enver teşekkür ederiz destek için. Şimdi ne diyorduk? Bu albümü ben bayağı merak ediyordum. Albüm herhalde full çıkmadı. Önce single saldılar. Yönetmen albümü bu. Yani hepsi klipli olacak şarkıların. Kliplerin de bayağı iyi olmasını bekliyorum. Bakalım nasıl olacak. Pro'du bu arada
ALLAME üzerinden mi yoksa atıyorum 7 Ölümcül Günah 7 farklı isim mi var?
genel. 7 farklı isim var. Diyorum ya, Şehinşah var.
Tamam.
Ruby var sanırım. Kadın olarak. Başka kim vardı? Tamam.
Ruby'ye yine iyi klipli bir iş geliyor. Bakalım.
Bakalım ne olacak. Prod bu arada ALLAME değil. Berkay Duman yapmış. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Sanki mestalaba, öfkem içer pasiflora. Her gece aynada alabora.
Nasıl girdi ya?
Suretim Ankara kadar soğuk. Zihnimdekiler diaspora. Kimi zodyak kimi Drakula. Dirilir için sorgular beni. Delirirken kaybediyorum acı bildiğim her şeyi kabul ediyorum onu sarılarak her gün. Sanki vampir ama her yer perde. Yeterince anı ver deste. Bu kadar tanıdık çok stresli ya. Bu kadar olmasa hayata heste. Toplum boka endeksi. Okudun sağlamadı böyle doktrin, böyle bir meslek gördün. Yeterince boş insan, bedelince dost makul. <laughs> Üzülünce hoş insan, tecrübe.
Abi klip inanılmaz.
Klip çok iyi. Şarkı da çok iyi.
Şarkı çok iyi, klip çok iyi. Ve şu ana kadar iyi. Zaten beklentim bu yöndeydi. Beklentimi fazlasıyla karşılıyor şu ana kadar.
Bedelince dost makul, üzülünce hoş insan, tecrübelerimle sabit. Laftan anlamaz insan, günahlarımıza layık. Canın acıyınca insan, acımayınca arif. Koza, çukur, ana rahmi, ne dersen de. Cennet, cehennem, beyninin algı seviyesinde. Mana ve madde anlamsızlaşıp ederirite. Aidiyet bağım bu, fail aramak niye? Gülümseyerek bu kara kapıdan geç.
Of.
Cehennemin adlandırdığında iğrenç. Yan, susa iç ateşi seba, popülasyonu zarar, adaletiniz palavra. Gülümseyerek bu kara kapıdan geç. Cehennemin
Oğlum Allame
Müthiş bir adam ya.
Allame nasıl böyle bir şeye dönüştü? Şey olarak demiyorum. Zaten çok iyi MC. Bunu zaten hani bizim dememize gerek yok. Ama Allame eskiden mesela böyle bir vokal kullanmıyordu. Yani fast rap, battle, hayvan gibi sert.
Zamana çok iyi ayak uydurdu. Ve ya şey bir de hayvan gibi sertliğin biraz daha böyle genç kan hızlı akıyor falan.
Evet. Ve
Artık adam evlendi, çoluk çocuğa karıştı.
şu an inanılmaz nakarat okuyor mesela Allame.
Daha olgun, daha olgun bir Allame var o eski zamanlarına karşı tabii doğal olarak.
Evet. Yani doğal olarak büyüyor insanlar ama bilmiyorum, bayağı hoşuma gitti. Likelayalım abi. Siz de bizim videoyu likelayabilirsiniz bu sırada arkadaşlar. Devam edelim.
adlandırdığında iğrenç. Ya susa iç ateşi seba, popülasyonu zarar, adaletiniz palavra.
Bu görseller ne oğlum? Bu
Klip inanılmaz ya.
inanılmaz çekimler falan. Yani başkan bu direkt seks diyorum ya. İnanılmaz iyi.
Dağılın bu deli karın ağrılarınıza ilaç, huzurunuz alın yazınıza para olmuş ile emara gir orada tek nöron varsa hadi mina. Ruhuna tadilat bedenine imar. Güldürme beni, çıldırmamak elde mi? Kaçma peşinde dert evreni, içinde doğduğun günden beri.
Ne yapıyor ya?
Kes gözyaşlarını ekseri, ben konuşurken titremesin elin. Doğanla ölene çağrı yok şu anda, geçmişe müdahalen gibi. Koza, çukur, ana rahmi, ne dersen de. Cennet, cehennem, beyninin algı seviyesinde. Mana ve madde anlamsızlaşıp ederirite. Aidiyet bağım bu, fail aramak niye? Gülümseyerek bu kara kapıdan geç. Cehennemin adlandırdığında iğrenç. Yan, susa iç ateşi seba, popülasyonu zarar, adaletiniz palavra. Gülümseyerek bu kara kapıdan geç. Cehennemin adlandırdığında iğrenç. Yan, Susa iç ateşi seva, popülasyonu zarar, adaletiniz palavra.
Puf.
Bu böyle bir şey yok.
Oğlum film çekmişler amına koyayım. Enes
Enes Batu'ya abonelik hediye etti.
inanılmaz bir katkı sağlıyor Enes. Çok teşekkürler dostum. Kendisi abone oldu. İlk abonemiz. Şimdi de Batu'ya abonelik hediye etti. Çok teşekkürler.
Sana düğününde en büyük altını takmayanın
<laughs> Düğünde Cumhuriyet takmazsak götüz göt. Teşekkürler abi. Şarkıya odaklanamadım.
ve Allame'ye inanılmaz saygı duyuyorum. Müthiş saygı duyuyorum. Yani camiada en çok saygı duyduğum adam ya büyük ihtimal.
Allame'ye camiada yani en çok saygı duyulan genel olarak adam da olabilir. Çünkü adam çizgisini bozmadan kalite katmaya devam ediyor. Onun dışında film çekilmiş resmen. Hani abartı olmaz. Bildiğin kısa bir film çekilmiş burada. Yani
Allame'nin klipleri zaten iyi. Bir de bir yönetmen albümünde olmasından dolayı sanırım iyice ekstra iyi bir iş.
yani zaten sağlam bir ekip burada çalışmış ve inanılmaz olmuş. Diğer albümdeki diğer işleri merakla bekleyeceğim. Ne zaman çıkacak tam hatırlamıyorum ama
Tek tek mi çıkacak yoksa bir anda mı?
bilmiyorum tek tek mi çıkacak bir anlamı. Ama klipli olduğu için hepsi tek tek verme ihtimalleri de var. Dediğim gibi Şehinşah olacak, onu kesin biliyorum. Zaten Ömer Çelik'le çok yakınlar. Bayağı klip çekmişti Ömer Çelik ona. Onun dışında Ruby'yi hatırlıyorum. Diğerlerini tam hatırlamıyorum. Ama bambaşka bir iş olmuş. Ellerine sağlık Ömer Çelik'in. Bir de Türkiye'de bu tarz işlerin yapılması çok güzel bence. Yani yurt dışında zaten herhangi bir klibe bu kadar para harcanabiliyor, bu kadar altyapı, bu kadar imkan sağlanabiliyor ama bizde bu tarz işlerin olması çok güzel. Fazlasını görürüz umarım zamanla. Senin...
Bekliyoruz abi. Kaliteli işi severiz. Her türlüsünü severiz.
Aynen öyle. Bu videoyu da burada noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz, videoya like atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz, görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye.